Kaş küçük bir yerleşim yeri. Dört mevsim sıcak havası ve limanı sebebiyle her dönem iskan görmüş olan bir bölge. Yaklaşık bugün altmış bin kişilik nüfusu var. Ayrıca bu şehir renkli ve keyifli bir meydana da sahip.
Kaş'ın en büyük meydanındayız şu anda. Merkez meydanına geldik. Burası Cumhuriyet Meydanı olarak da isimlendiriliyor. Bütün Kaş'taki önemli törenler, mitingler, görüşmeler, toplantılar, işte halkın buluşma noktası bu meydan. Bu meydan aslında kentin kalbi diyebiliriz. Alışveriş dükkanlarının çevrelendiği, restoranların, kafelerin olduğu ve en önemlisi hemen limanın yanı başındaki bu meydan en çok turist çeken köşelerden biri. Şu anda biraz sakin ama özellikle akşam olduğunda, güneş battığında burası çok daha kalabalık bir hale geliyor. Hemen sırtını görüyorsunuz, bu güzel meydan Kaş'ın dağlarına dayamış. Hemen arkada yüksek yüksek dağlar, karşımızda mükemmel bir Akdeniz, denizin, mükemmel doğanın, tarihin ve kültürün iç içe geçtiğini görebiliyoruz bu güzel minik meydanda ve meydandan keşiflerimize devam ediyoruz.
Denizin hemen yanı başındaki bu canlı meydan kafeleriyle meşhur ama buzlu bademiyle de oldukça ünlenmiş durumda.
Şimdi badem neden meşhur? Bademi burada mı buldunuz?
Datça'nın, Datça'nın.
Ha, Datça bademi.
Ha, biz İzmir'den geldik. Bu işi İzmir'de yapıyoruz.
Hoş geldiniz. Yıllardır burada mısınız?
Sen de hoş geldin tabii. kırk senedir. Senin yaşın kadar burada çalışmışızdır.
Maşallah.
Sen yaş sorulmaz bayanlara.
Sorulmaz. O yüzden hiç sormayalım abi.
Tabii. Sormadık, sormadık.
Şimdi buzlu badem bakar mısınız? Arabanın içi olduğu gibi buz ve badem dolu.
Badem. Buyurun.
Meşhur mudur?
Meşhurdur. Ya, Datça ya dünyanın bir numarası.
Datça'nın buzlu bademi gelmiş Kaş'a ama Kaş'ta da tabii ki şu anda iklim bunu yemeye uygun. O yüzden de bol bol tüketilebiliyor.
Aynen, aynen.
Çok teşekkür ediyorum abi.
Şunu da alabilirsiniz.
Hmm. Buyurun efendim.
Sen ne mi? Ye, ona verdim ben.
Ben yedim.
Bir tane daha ver güzel.
Yok, sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi bak ya, yani iyi.
<laughs> İyi, Yasin'i besliyor sağ olsun abi.
Ben ben ee, ben kendimle bademimi yetiştirdim şu anda. beş yüz adet. Bundan sonra daha iyi e, badem satacağız tabii ki.
Valla çok güzel, evet.
Yani direkt tavsiyem en iyi badem.
Aroması
Şu yediğin badem benim bademim yani.
çok güzel.
Datça'dan karıştırma tabii canım.
Aroması sulu sulu, yumuşacık. Abi sen bunu başına kötü sardın ha.
Sıkıntı yok abi. Otur, sandalye getir otursun orada.
<laughs>
Bir şey olmaz abi.
Sandalye çekti dükkanın önüne Yasin. Çok teşekkür ederiz. Bakın Kaş'a geldiğiniz zaman hemen merkezde, adınız neydi abi?
Naci efendim. Cumhuriyet Meydanı'nda badem satıyoruz.
Naci Bey.
Buyurun badem alabilirsiniz.
Naci Bey buzlu badem satıyor. Çok lezzetli bademleri.
Aynen.
Bademden bol bol tattığımıza göre meydandaki keşiflerimize devam edebiliriz. Bu meydan kentin kalbi.
Tabii özellikle şu anda bulunmuş olduğum çarşı gündüz saatlerinde biraz sakin ama özellikle gün batmaya başladığında, akşam olduğunda çok daha kalabalık bir hale geliyor. O zaman buraya rengarenk tezgahlar açılıyor. İncik boncuk dükkanları, yöresel eşyaların satıldığı birbirinden güzel böyle tezgahların yer aldığı, alışveriş yapılacak, hediyelik eşya satın alınacak çok güzel tezgahlar açılıyor. Burası meşhur çarşısı. Uzun çarşı olarak da isimlendiriliyor çünkü upuzun bir caddesi var buranın, sokağı. İnsanlar burada işte yöresel lezzetler tatmak isteyenler, dondurma yemek yemek isteyenler, kafe, restoranlarda oturmak isteyenler muhakkak bu çarşıya gelirler. Aslında Kaş'ın da kalbi çok renkli. Hemen denizin kenarında bu arada yer alıyor. Onu da söyleyelim. Hemen çarşının yan tarafında upuzun bir kordon boyu var. Ve bu kordon boyunda da insanlar bol bol yürüyüş yapıyorlar. Ama özellikle buranın vakti akşam. Onu söylemek istiyorum. Böyle ağaçların altında insanlar geliyorlar, serinliyorlar. Çaylarını, kahvelerini içiyorlar. Piknik yapıyorlar. Gerçekten rahat ve güzel bir yer Kaş. Seviyorum Kaş'ı.
İlk olarak milattan önce dördüncü yüzyılda Likya kenti olarak kurulan kentin ismi Antipelos ve kent tepelere kuruluyor.
Yavaş yavaş ara sokaklardan yukarılara doğru çıkıyoruz. Tabii her sokağı ayrı güzel Kaş'ın, onu söylemek istiyorum. Her sokağı farklı bir güzelliğe açılıyor. Genelde bu bölgelerde hep restoranlar, kafeler bulunuyor. Deniz manzarasına karşı. Deniz çok güzel. Nereye gidersek gidelim karşımıza Kaş'ın o mükemmel denizi çıkıyor. Yani bence ülkemizin en güzel suları arasında Kaş'ın suları yer alıyor. Çünkü turkuaz rengi birçok noktada hakim. Şimdi yavaş yavaş hemen denizin kenarına geldiğimde tabii bu kayalar öyle hani gelişi güzel boş kayalar değil. Tarihte de antik dünyanın en önemli mezarlık alanı olmuş. Hemen bakın bu şekilde e, bunun gibi birçok bölgede kaya mezarlar çıkıyor karşımıza. İnsanlar o zamanlarda işte ölülerini bu tarz kayaların içerisine ya da lahit mezarlara gömüyorlardı. Tabii bu bölge mezarlık alanı olarak kullanılmış. E, Likya bölgesinin en güçlü zaten kentlerinden biriydi Kaş. E, özellikle yapmış oldukları ticaret, bu liman hemen arkamda görmüş olduğunuz antik liman sayesinde ekonomilerini çok geliştirdiler. Çok büyük bir zenginliğe ve feraha kavuştular. Bu nedenle o antik dünyanın antik eserlerini kentin birçok noktasında görme şansımız var. Normal yürüyüş yaparken bile ormanların arasında bu şekilde şehir merkezinde bakın lahit mezarlar, kaya mezarlar çıkabiliyor. İşte soyluların, kralların, asillerin, zenginlerin gömüldüğü mezar tarzları işte bu şekilde oldukça da güzel görüyorsunuz. Ve genelde deniz manzarasını yaparlarmış, onu da söyleyelim. E, o zamanlarda manzara önemliymiş aslında. E, krallar, soylular bu şekilde yatak gibi e, kendilerine mezarlıklar yaparlarken deniz manzarası da onlar için önem arz etmiş. Bu mezarlıklar kademe kademe, öyle herkes bu mezarlara gömülemiyordu, onu da söyleyelim.
Ee, böyle çok zengin, çok soylular bu şekilde ev gibi ya da böyle görkemli, farklı farklı mezarlıklara sahip olurken lahit mezarlara, kimileri de e, ya yakılıyordu ya da taşların içine, duvarların içine defnediliyorlardı.
Tarihe ait o kadar ilginç bilgi var ki şaşırıp kalmamak elde değil. Kimisi kendini vahşi hayvanlara yem etmiş, kimisi de yaktırmış ya da manzaraya gömdürmüş. Biz Kaş'ta farklı farklı yaşamları ve tarihi keşfederken yolumuz şimdi bambaşka bir plaja ve doğaya düşüyor.
Dar sokaklara attığım zaman kendimi gerçekten şahane bir bitki örtüsüyle karşılaşıyorum. O kadar güzel ki bakar mısınız? Her yer yemyeşil ve harika turkuaz bir denize açılıyor bu sokaklar. Hemen şöyle ilerlemek istiyorum. Bu güzel bitki örtüsünün içinde sanki bir botanik bahçesinde geziyorum. Şu çiçeklere bakar mısınız? Ağaçlardan sarkmış. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bayıldım. Sanki Asya'da bir ülkede gibiyim. Ve işte bu çiçeklerin, bu ağaçların olduğu son durakta da müthiş bir deniz var. Müthiş. O kadar güzel ki. Bakar mısınız? Çok güzel bir plaja çıktım. Çok güzel sulara çıktım. Kaş'ta her yerden denize girilebiliyor bu arada, onu söylemek istiyorum. O kadar güzel, o kadar temiz suyu var ki. Turkuazın tonları, mavinin, laciverdin bütün tonları burada bu kentte karşılıyor bizi. Çok güzel bir hava var. İklimi şahane. Neredeyse burada dört mevsim yüzülüyor, onu söyleyeyim. Kış mevsimi geldiği zaman da burada öyle kara kış olmuyor. Birkaç derece daha serin ama insanlar yine özellikle Kuzey Avrupa'dan gelenler bu sularda yüzüyorlar. Pırıl pırıl tertemiz bir su, tertemiz bir deniz. Burası Antalya, Kaş. Kaş'ın şehir merkezini keşfederken karşımıza mükemmel bir tarih de çıkıyor. Zaten Kaş'ın hangi köşesine gidersek gidelim, hangi sokağına, hangi caddesine dönersek dönelim, o antik Kaş'ı görebiliyoruz. Ve işte biz de şu anda koskoca bir tarihi gözler önüne seren, müthiş bir deniz manzarasına doğru kurulan Kaş'ın meşhur antik tiyatrosuna geldik. Huh, biraz hava sıcak ve şimdi yavaş yavaş basamakları aşarak antik tiyatroya doğru ilerliyoruz.
Antik kentleri gezmek, ilginç detaylar ve bilgiler öğrenmek hep heyecan veriyor bana. Bakalım burada neler göreceğiz?
Şu anda Antipelos Antik Kenti'ne geldik. İşte tarihte Kaş'ın ilk kurulduğu yer burası. Tabii zaman içerisinde burası özelliğini kaybettikten sonra Yeni Kaş, işte arkamda görmüş olduğunuz bu tarihi antik kalıntıların üzerinden inşa edilmeye başlanıyor. Şimdi tabii insanların tarihte sosyalleştikleri, bol bol zaman geçirdikleri antik dünyanın olmazsa olmazı tiyatrosuna geldik. Helenistik dönemde, yani Antik Yunan döneminde inşa edilen o güzel, o ihtişamlı, tarihi bugüne taşıyan tiyatronun tam da merkezindeyim, tam da sahnesindeyim. üç bin kişilik bir kapasiteye sahip olarak inşa edilmiş ve Helenistik dönemde inşa edilen Anadolu'daki deniz manzarasına doğru yapılan ilk tiyatro olma özelliğine sahip. Manzara mükemmel gerçekten. Hemen şöyle dönmek istiyorum. Bakar mısınız? O kadar büyük bir emek, o kadar büyük bir çalışma ile inşa edilmiş ki bu güzel tiyatro. Her yerinde o işte sanatı, o emeği görebiliyoruz. Akustiğin iyi olması için tabii o zamanlarda mikrofon yok, ses sistemi yok. İnsanlar hep tiyatrolarını at nalı şeklinde, yarım ay şeklinde inşa etmişler. İşte bu o zamanlarda sesin en uzak noktaya gitmesini sağlayan önemli detaylardan olmuş. Yavaş yavaş yukarılara doğru çıkıyorum. Manzara nasıl acaba tiyatronun zirvesinde, onu merak ediyorum. O zamanlarda tabii şöyle bir durum var. Antik dünya çok farklı bir dünya olmuş. Her şeyi de en ince detayına kadar düşünmüşler. Çıktıkça zirveye gerçekten mükemmel bir manzara karşıladı beni. İnsan buraya, bu sahneye geldiğinde tiyatroyu mu izlesin, manzarayı mı izlesin? Bence şaşırır kalır. Şimdi hemen şöyle arkamdaki adalardan bahsetmek istiyorum. Arkamda Meis Adası, ee, Yunanistan'a bağlı olan ama bize birçok adamızdan daha yakın konumda olan meşhur Kaş'ın yanı başındaki ada kendini gösteriyor. Meis Adası Yunanlılara ait ama günübirlik turlarla insanlar e, Kaş'tan Meis'e, Meis'ten Kaş'a gelebiliyorlar. Gerçekten çok güzel ve çok keyifli bir alan burası. Deniz efsane görünüyor. Şu anda Antipelos Antik Kenti'nin tiyatrosunu gösteriyorum size. Çok yakın Kaş'ın çarşısına, hemen beş dakika, on dakika en fazla yürüme mesafesinde bulunuyor. Zaten Kaş'ın neresine gidersek gidelim de muhakkak bir tarihi eser görüyorsunuz.
Buraya gelen her bir turistin, bakın görüyorsunuz ellerde fotoğraf makinesi, fotoğraf çektirdiğini görüyoruz. Sınırsız sayıda dakikalarca burada oturuyorlar, farklı farklı pozlar veriyorlar. Ben de buradan fotoğraflar çekeceğim, sosyal medyada paylaşacağım. Facebook adresimiz Dünyayı Geziyorum. Instagram adresimiz Dünyayı Geziyor. X Dünyayı Geziyorum. Keşiflerimiz bitmedi. Bakalım daha neler göreceğiz. Gezmeye devam ediyoruz. Kaş'ta yolculuğumuz boyunca sahil şeridinde birbirinden güzel manzaralar, birbirinden güzel plajlar kendini gösteriyor. Ama özellikle öyle bir plaj var ki yolun kenarına arabamızı çektik ve bu plajın güzelliğine böyle dakikalarca bakıp gitmek istedik. Şu anda Kaputaş plajının olduğu noktadayız. Kaputaş plajı Kaş-Kalkan yolu arasında yer alıyor ve gerçekten mükemmel bir güzelliğe sahip. Öyle hemen böyle adımınızı attınız mı suya giremiyorsunuz, metrelerce aşağı plaja inmeniz gerekiyor. Uçurumun dibinden bakıyoruz biz şu anda plaja. Bu plajın en büyük özelliği suyunun rengi. Turkuazın en güzelini görüyoruz kıyıya yakın olan kısımda. Biraz daha bakın arkalara baktığımızda laciverdin ve aynı zamanda görüyorsunuz mavinin, turkuazın her tonu yer alıyor. Şu anda Kaputaş plajına bakıyoruz. Burası dört mevsim boyunca kalabalık olan, dört mevsim boyunca yoğun olan, turistlerin ilgisini gören bir plaj. Kış mevsimi geldiği zaman bile tabii buralarda öyle kara kış yaşanmadığından dolayı özellikle Kuzey Avrupa'dan gelen turistler, İngilizler, Ruslar bu sularda yüzmeye devam ediyorlar. İnsanlar hala bakın görüyorsunuz yazın tadını çıkartıyorlar. Harika bir güneş, harika sıcacık bir hava var ve işte bu plajlarda turistlerle dolup taşmaya devam ediyor. Antalya sadece ülkemizin değil, dünyanın en önemli turizm merkezi. Mükemmel. Nasıl iniyorlar insanlar bu plaja hemen söyleyeyim. Basamaklar var. Merdivenleri kullanarak yüzlerce basamağı aşarak buradan insanlar aşağı plaja ulaşıyorlar. Denizin rengi müthiş. Biraz dalgalı. Bugün gerçi biraz rüzgar var. Rüzgar olduğu için dalgalı ama tabii ister dalgalı olsun ister dalgasız mükemmel görünüyor gerçekten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.